Evlatlarını erkek şiddeti yüzünden toprağa veren anneler, her biri yaşadığı tarifsiz acıyı ve adalet istediğini anlatıyor. Çünkü kızlarını kaybeden anneler için zaman duruyor, sadece öldürülen kadınların isimleri değişiyor ama hikayeleri hep aynı kalıyor.
Herkesi severdi. Cıvıl cıvıl bir kızdı. Yani yardımseverdi, insanlara yardım ederdi.
Çalışıyordum. Ondan sonra işte tabii işi bırakmak zorunda kaldım. Zaten çalışamam artık. Yani duramıyorum zaten. Hani yeni yeni daha çıkıyorum evden. Evden sadece kabre gidiyorum şu anda. Çok arttı be yavrum bu kadın cinayetleri. Evet. Hepsini hesaplayarak yapıyorlar. Bu kadar yatacağım çıkacağım diyor.
Acı neymiş? İliklerime kadar yaşıyorum. Evet, bu süreçte de e, hayat mücadelesi devam ediyor. Çünkü benim evim kira. Evin en dibini gördüm. on ay boyunca da hala yaşıyorum. E, iş bulmaya çalışıyorum bir yandan. Kiramı ödemeye çalışıyorum.
Ben hala o günde kaldım. Benim hayatım gitmiyor. Ben hala o gündeyim. İlerleyemiyorum. Yok yani benim de bir hayatım yok. Sedef muhteşem bir çocuktu. Çok güçlü karakter. Çok çalışkandı, çok başarılıydı. Adalet sağlansın istiyorum. Üstü kapatılan, hani görmezden gelinen bütün her şeyin ortaya çıkmasını istiyorum.
İktidarın açıkladığı aile yılı ve hazırlanan yeni yargı paketleri kadınların hayatını korumak yerine tam tersine şiddetin önünü açan bir zemin yaratıyor. Bugün en çok tartışılan düzenlemelerden biri olan boşanmalarda arabuluculuksa kadınların yaşam haklarını güvence altına alamayan bir adım olarak görülüyor.
Adalet Bakanlığı'ndan adalet istiyorum Başak için. Kravatlı indirimler olmasın. Müebbet istiyorum. Beş yaşındaki yavrusu her gece anneanne, annem ne zaman gelecek diyor. Cevap veremiyorum. Yavrumun suçu neydi? Boşamak mıydı? Ben bu acıyı çekiyorum ama başka Başaklar artık başka Başakların anneleri çekmesin.
Annenin acısı belli zaten. Acımı içime gömdüm. İşte adalet yerini bulsun.
Benim çocuğum bir uyuşturucu baronluğu tarafından katledildi. Ekmeği uğruna katledildi. Sundukları işi kabul etmediği için katledildi benim çocuğum. Benim çocuğum geri gelmeyecek. Onların elinde zehirlenen diğer çocukları kurtarmak istiyorum ben. Daha hiçbir çocuğu zehirleyemesinler.
Davalar yıllarca sürüyor. Bir yandan evlat acısıyla mücadele ediyorlar, diğer yandan adalet istiyorlar. Hatta katillere tepki gösteren anneler bile mahkeme salonlarında düzeni bozmakla tehdit ediliyor.
Su çok canımı yaktı.
Karşı tarafın avukatı karşıma geçmiş e, tebessümle o kadar güzel rahat anlatabiliyor ki. Tamam diyor, karşıda diyor acılı bir anne, evladını kaybetmiş bir anne var. E, çok üzgünüz bu konuda diyor. Kendisine de diyor başsağlığı diliyoruz. Ama bir tarafta da diyor gencecik masum bir genç bir adam diyor suçsuz yere yatıyor deyince ben zaten o an e, mahkeme salonunu inlettim.
yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört ile yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş arasında iki yüz seksen iki kadın öldürüldü.